Arkadaşlar benim böyle bir kart kart defterim vardı. Siz de şey yazabilirsiniz, futbolcu. Size bir tanıtım yapayım. Dur, biraz geçmişim. Burada. Burada, şurada Abdülkerim var. Ya. Arkadaşlar göstermeyi unutmuşum. Şurada görmüşsünüz siz, siz bence. Şurada şöyle Brawl Stars kartlarım var. Brawl Stars'tan da yazabilirsiniz. Burası da buraya döndü böyle. Bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.